Gün üstadımız böyle hatırıma gelen onu anlatıyorum. Risale'yi eline almış, Hutbe-i Şamiye'nin tercümesini eline almıştı. Benden siyaset istiyorlar dedi. İşte dedi benim siyasetim bu kitaptır demişti. Hutbe-i Şamiye göstererek benim siyasetim işte bu kitaptır demişti.
في مرة من المرات كنا مع الأستاذ النورسي، فأخذ بيده الخطبة الشامية بشكلها الجديد بعد أن أعاد صياغتها، وقال: يسألونني عن السياسة ورأيي بالسياسة، إن منهجي في السياسة هو هذه الخطبة الشامية.
Çünkü en mühim mesele imandan sonra en mühim mesele Müslümanların birlik ve beraberliğidir. Orada İttihad-ı İslam'dan bahsediyor. İttihad-ı İslam'ın ehemmiyetinden bahsediyor. İnşallah Cenab-ı Hak orada söylediği gibi İttihad-ı İslam'a da Müslümanları, bütün kardeşlerimizi muvaffak edecektir inşallah.
لأن الأستاذ النورسي يقول أن بعد حقيقة الإيمان أهم حقيقة هو اتحاد العالم الإسلامي، فنسأل الله عز وجل أن تكون هذه الخطبة هي سبب في اتحاد المسلمين، والحمد لله رب العالمين.
Yalnız bir bir şey daha, bir bir şey bir mesele daha söylemek istiyorum.
أعتذر لكم، أريد أن أقول شيئا واحدا فقط.
Yine bir gün böyle sohbet esnasında Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri buyurmuştu ki Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam demiş, günahsız ağızla dua edin demiş. Ya Resulallah demişler, günahsız ağız olmaz, hepimiz günah işliyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki senin ağzında ben günah işlemedim, benim ağzımda sen günah işlemedin. Birbirimize olan dualar işte günahsız ağızla duadır demiş. Biz şimdi İslam alemi her yerden, her milletten ziyade bütün İslam milleti dünyanın her tarafına dağılmış. Bu dağılan İslam cemaati birlik beraberlik olursa, imanı tahkiki kazanırsa inşallah yine en gür sada İslam'ın sadası olacak.